Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Hey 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 hey. Ay, yanlış yere girdim. Hey hey hey. Bakar mısın? Like'ımı atar mısın? Yorumlara çöksen. Sponsoru sen. Öyle. <laughs> Çok ayıp oldu. Hepiniz hoş geldiniz. Kafiye bulamadığım için sponsoruma kötü şeyler yaptığınız programa hepiniz hoş geldiniz YouTube. Burası YouTube değil. Burası aslında Kick'ti. Canlı yayındaydık. Bakın akıyordu ama siz sonradan izliyorsunuz. Ama eğer katıl üyesiyseniz, yani neredeyse sudan ucuz, evet neredeyse değil gerçekten de sudan ucuz, 10 liraya da 25 liraya katıl üyesi olduysanız kesintisiz sansürsüz 3 saatlik versiyonunu izliyorsunuz. Katıl üyelerimize alkış. Bilmiyorsanız eğer biz Ramazan'dayız. Eğer sonradan, çok sonradan izliyorsanız, ama iftar sonrası çekiyoruz bu programı. Yani inanmayanlar için benim müminliğimi kimse sorgulayamaz. Bakın saat 20.33, yani çoktan açıldığı için oruçlar. <laughs> Neyi kanıtlıyorum? Aman işte abdestim bozuluyor, aman orucum zedeleniyor gibi şeylerin yaşıyorsan, yani böyle bir endişen varsa yine izleme, çünkü cüce çıkabilir, zenci götü çıkabilir, Kürt çıkabilir, Fenerbahçeli Galatasaraylı çıkabilir. Bunlar orucu zedelemez ama gerçekten meme çıkabilir. Ramazan'a özel bir program yapmıyorum çünkü ben ATV değilim. O yüzden hani orucun zedelenecekse sonra izle. Haftanın deliği. Şimdi ilk kez izleyenler için ne oluyor lan diyeceksiniz. Eğer onu o ufak, o küçük baş parmağa dokunduysan, güzel yorumlarını benden esirgemediysen, algoritmayı fışfışlamak için, hele bir de sponsorumuzun linkine tıkladıysan hashtag reklam, ne oluyor biliyor musunuz? Bu hafta zaten <laughs> 2 tane delik kaldı. <laughs> Onları vermiyorum, kusura bakmayın. O kadar da değil. Delik uydurdum. Buyursunlar, küpe deliğim, yani kulağımı deldirmiştim. Kulak deliği vermiştim. Küpe deliğimi veriyorum. Çok küçük. Kullanırsınız. Evet, bakalım haftaya ne olacak? Başka bir şey kalmadı. Haftaya bunu da deldirip geliyorum. Zaten delikti, kapanmıştı. Şimdi de küçük bir delik veriyorum ama çoğunuz sorun yaşamayacaktır. Bence daha rahat edecekti küçük bir delikle.
Bir Eren Aktan'la iftar programımız yok mu yeğen?
Yok dayı. TTS'ini dayı. Burada şaka yapmışız. Ne gerek var? YouTube'la konuşuyorum dayı. YouTube. Utanmaz arlanmaz bir kick chat'im var. Siz uslu çocuklarsınız. Sizleri Avrupalarda okutmuşum gibi hissediyorum. Hemen like ve yorum atın ve ne kadar hayırlı evlatlar olduğunuzu gösterin bu videoya, tamam mı? Hayırlı Ramazan. Of be! Erkek geldi.
Bakalım Gucci'nin pop keki mi daha çok seviyor yoksa yemi mi daha çok seviyor?
Bakayım bakayım.
Bakalım çağıracağım ama eğer pop keki severse gelir, sevmezse gelmez.
Çağır çağır.
Gucci!
Bak, hoca ya!
Gucci! Gel pop keki gel! Gucci!
Oğlum hakikaten bunlar eğitilebilen hayvanlar mı ya? Onca koyun içinde o geldi ya. Allah Allah. Oğlum versene hayvana.
Dur bir yarım yerim dur.
Lan ver.
Bir sak sak. Ay, ay, yapsın oldu.
Lan ver.
Yürü.
Ya versene hayvancağızı.
Dur dur. Al al.
Ya bir keki veremedin. Kekini sinir ettin beni burada ya. Geç. Maze ana. Aa, dişisini bulmuşlar lan. Kadın olduğuna emin değilim ama. Aha, kral geldi. Kralsal durumsal.
Evet. Hangi durumda manitayı maksimum kıskanırım?
Hadi bakalım.
Gelsin mi Kanzi?
Kanzi. Kanzi mi? Ulan tam bir Clover'ın kankası olacak tip ya.
Yes. Başka birinin storiesine veya bir selfiesine alev atıyor mu Kanzo?
<laughs> Oğlum bu Clover'ın lan.
Delirtmesin bizi birader. Kime alev atıyorsun oğlum?
Allah Allah.
Ben de alevsel problemlere sokarım onu. Hayırdır?
<laughs> Alemsel problem.
4. Çekici pozlar kesiyorsa sosyal medyaya. İnce bir çizgi olduğunu düşünüyorum. Ama kanka yapmasın ya. Ne gerek var ya.
Var ya ben sana ilgi veriyorum. Yetmedik mi be kadın?
Bizim ilgimiz yetmiyor mu birader? Beşenzo.
5. 5 iyidir.
Aynen.
Yani
Çalıştığı yerde çekici biri olması gibi mi? Veya takıldığı bir yerde, okulda, işte, evde.
şirket değiştirtirim.
Şirketi değiştirecek. Olmayacak birader. Yok. Güvensel problemler yaşıyorsam sıkıntı ama güvensel problemler yaşadığım bir manitada benim manitam olmaz kanka.
Değil mi? Olmaz yani. Evet.
İsterse Brad Pitt olsun yani. O manita bendedir yani. Sıkıntı yok. O yüzden 8'e koydum onu, devamsal.
Eyvallah. Eyvallah. Tamam.
Diyor ki benim gitmediğim ama onun gittiği bir etkinlik veya bir parti vesairede fazla abartı hazırlanması. 1. Ben niye gitmiyorum? 2. Madem benim gitmiyorsam sadece kadınların olacağı bir yerdir. O da nedir
Oha. Oha, bu kadar mı tutucusun lan?
kanka?
Kına gecesi şekli.
Kına gecesidir. Kına
Oğlum hakikaten sen çok Kadıköy bum bum bir adamsın. Niye bu kadar mağara fikirlerin var yani? Allah Allah, Hanzo çıktı.
gecesine fazla hazırlanabilirsin.
Hanzosal sorunsal var.
Sıkıntı yok. 9. <laughs> Eve geç gelme şekli.
Abi. Ama
Aynı evde yaşıyorsak o kadın benim hanımımsa abartmasın kanzi.
olmaz. Yani mesela 12'de falan gelemez.
12 geç mi lan?
Sen kaç diye düşündün abi?
3-4 falan düşündüm ben.
Sahurdan mı gelecek abi?
<laughs> Kanka doğru diyorsun biliyor musun? Doğru diyorsun ya. Taş fırın erkeği olmak lazım.
Öyle şeyler yazma chat'e.
Sıkıntı yok, 6 ama ya. Yolda yürüyeceğiz kanzi. Manita ile beraber yürüyorsun. Manitaya bir bakıyorsun. Böyle kaslı bir çocuğa diye bakıyor.
Yani ben de bakarım.
<laughs> Hareketlere bak ya.
Ben de bakarım.
Güzele bakacaksın baba. Yok, ben rahatsız olurum Hayırdır sallarım yani.
Ben de bayağı rahatsız olurum yani. Ne alaka yani?
Aynen, ne alaka derim.
Hayırdır sal ya.
Gördüysen bile saniye içinde kafayı aşağı indireceksin.
Efsaneyse bunda bir tek Kıvanç'a okeyim, o kadar söyleyeyim.
Kıvanç'a da bakamaz birader.
Abi ben baktırırım Kıvanç'a.
Ay yok yok yok.
Abi nasıl baktığına göre değişirsel yani. Şimdi hani ben derim ki ulan nasıl bir adam bu, ne kadar yoğun bir adam, hani bir dikkat çeker ama böyle hani o ben de güzel bir kadına bakma şekli yani hani o da derse güzel birine bakmak illa etmek istiyorum anlamına gelmiyor ki yani. Bana chatte bir sürü yakışıklı diyen insan var ya da güzel iltifat eden insan var ya da siz dışarıda birine diyorsunuz. O kişi mi istiyorsunuz ya mi istiyorsunuz? Sanmıyorum hepiniz yani, <laughs> bazılarınız evet ama hayır, hepsi seni <laughs> istiyor. Hayır ben <laughs>
Müdür yardımcım, başlayabiliriz. Gönder. Bakayım Akto. Çok overrated ya. Bu çok eskide kaldı. Bunu geç. Gönder.
Bu ne ya? Bunu hiç duymadım.
Hocam bu Hindistan TikTok'ları gibi ya.
Aa, bu ne ya? YouTube vlog müziği.
Bayıldım. Net bu. Net. Öğrenci bu olsun.
Bizimki neydi ya, hatırlamıyorum.
Öğretmenlerinki... Açın hocam bakalım.
Biri belirliyor mu lan böyle acaba hakikaten? Aa bu sizin mi? Aa tanıdınız hepsini hepiniz. Bizde yoktu böyle bir şey.
Sizin okul zili nothing else matters'tı.
Bayıldım.
Bu neymiş ya?
Öğretmenlerim bu.
Hiç duymadım.
Kesin bu.
Bizimki şeydi. Dırırırırırırım, dırırırım, dırırırım buydu. Ay. Ağzımla söylerken bile şey oldum. <laughs> Ay. Baba mı baba mı? Hiko baba maze baba zaba zaba mı? Kim bu? Evet. Aa tutuklanmış polis var. Lan silah lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oldu ya? Hadi bakalım. Öncelikle GS'yi bir tikleyelim abi. Dur tiklerimizi kaldıralım.
Bakın ben koyu Galatasaraylıyım doğduğum günden beri.
Evet. Evet.
Gerçekten
Ne kadar acı bir şey bu.
hiçbir maçını kaçırmam.
Aa.
Ben <laughs> hep maça çok gitmek istedim ama nasip olmadı.
Of.
Maça gitmek istiyorum.
Of.
O olmadı. Ben beyin sorusu almaya çalışıyorum.
Aha. Bein Stores.
Lig başladığından beri, maç başladığından beri
Lig başladığından beri, maç başladığından beri. Lig bir sene önce başladı.
Ağlama oyna.
Lig başlayalı 10 ay oldu.
30 dakikadır beIN Sports beni atıp duruyor.
Of. Of. Of.
Müşteri hizmetleri de <laughs> bir şey yapmadı.
Abla ağlayacağına kaçak bir site bulup izleseydin. Yani bir Twitter'da maç yazıyorsun çıkıyor.
<laughs>
Kaçak seneler atıyor. Ben hiçbir yerden şu an maçı izlemiyorum. Ben hazırlanmıştım.
Hazırlanmıştı ya.
<laughs>
Hazırlan giyinmişti Okan Buruk görecek diye. Ulan bu kadar abi TikTok çekeceğine Google'a yazsan çıkıyor.
Hiçbir yerden maçı izleyemiyorum.
Oh. Oh.
Yani ben maçı izlemek istiyorum.
Oh. Öyle.
Skor takip etmek istemiyorum.
Ben de istemem.
Hiçbir şey olmadı. Şu an çok
Zaten maçta da hiçbir şey olmadı. Of çok ağladık ya. O ne ya? Bu ne ya? Dondurması. <laughs> Dondurması da var. Evet, milletin oturduğu mekanlara laf ettikten sonra bizim gittiğimiz mekan. Çok iyi. Var mı Türkiye'de böyle bir şey? Bir şey soracağım. Gittiniz mekana. Bunu gördünüz, tamam mı? Sevgiliniz sizi götürdü. Dedi ki ben bundan yiyeceğim. Kız versiyonunda soruyorum, erkek versiyonunda. Ne diyorsunuz? Ben yiyeyim. <laughs> Ne olur ki tatlı hamur? Yok yok. Peki siz uyurken size sürpriz yapmış. Kalıbını almış çıkarttırmış. O tatlıdan yaptırmış. Siz onunkini o sizinkini yiyecek. Tanıdınız, gördünüz, benziyor. Tamam mı? Yiyorsunuz abi. Bitiyor. Kız diyor ki aşkım salak mısın? Böyle bir şey olabilir mi? Kalıbını çıkarmak falan. Hayır. Bu tek kalıp var burada. Büyük ihtimal garsonunki falandı diyor. <laughs> Okey. Türkiye'de var mı ya? Vallahi rezillik yazdığına göre bu Türkiye galiba. Türkiye mi? Ne olur Türkiye olsun. Ben giderim yerim lan bunu. Fotoğraf da çekerim ondan böyle. <laughs> Ulan şırdan yiyorsunuz ya hüptüre hüptüre. Abi yine şifa mı? O ne lan artık? Oğlum özellikle mi bu hale getiriyorlar bu tavaları lan? Bak normal değil bu kadar bir tavanın. Yani çöpten buluyor olmaları lazım.
Az önceki.
Allah Allah. Oğlum bu kutu kolalar da kalmadı ha. Kolada yumurta yapıyor. Ne bu? Kolada yumurta pişiyor mu lan? Kola bazı şeylere konuyor galiba. Yağ yerine kola kullanılıyor bazı yerlerde. Ama kola pişince böyle balçık olmaz mı? Nasıl yapıyorlar onu? O ne lan? Oğlum Allah affetsin bak ırkçılık olacak ama şu ülkeye, ismini söylemeyeyim de ırkçılık olmasın, tazyikli suyla girmek istiyorum. Böyle çok büyük bir tazyikli, böyle hani kilometreler boyunca bir hortum düşün. Çapı da öyle. Böyle diye sıkacağız böyle. <laughs> Ama işte nereye akacak o da çok kötü.
Bakar mısın?
Sen kimsin lan?
Demek gidiyorsun ha? Benim oğlum. Gelecekten geldim. Bu gece hangi gece biliyor musun? Bizi bırakıp gittiğin gece. Niye bizi bıraktın baba? Niye? Gayet mutluyduk. Niye gittin baba? Ya her gece senden nefret ettim ya. Her gece uyuyamadım senden nefret etmekten ya. Hem özledim hem nefret ettim baba.
Ne oluyor lan?
Bana geçerli tek bir şey söyle.
Para mı?
Tek bir şey söyle. Yemin ediyorum seni affedeceğim.
Gel göstereyim.
Demek bunun içindi. Tamam. Yani sevdiysen, böyle mutluysan okey. Ben seni affediyorum.
Ya sen de bize takıl, akalım.
Gelemem baba, nasıl geleyim? Bir tane var.
Hayda.
Baba sen ne diyorsun baba? <laughs> Baba. Baba var ya çok fenasın ha.
Allah Allah.
Şey değil mi? İki tane çocuğu var evde baba, yapma.
Boş ver.
Allah Allah.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Tamam lan. Tamam lan çakal, geliyorum.
Allah Allah. Aa.
Baba.
Bil bakalım kim bu?
Kim?
Torunun. Nur topu gibi yeni bir travmamız oldu.
Beni bırakıp gidecek misiniz?
Gel gel sen de gel.
Hayır hayır, sen de gel gel.
Bunlar kim?
Gel oğlum gel gel.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Gel gel oğlum, piyasa var burada, gel.
Geleyim o zaman.
Allah Allah. Rus kadınlarına olan bu merakınız beni endişelendiriyor chat. Çok ayıp. Evlatlarınızı biraz Türk milliyetçisi yetiştirin. Abi yenge chatte değil. Yenge chatte değil mi? Oğlum bak bir karılar var. <laughs> Rusya'da bir karılar. <laughs>
Döner.
Döner mi? Bak lütfen et döner olsun bacım. İnna hatmış adı. Bakın yabancısınız. Lütfen et döner olsun. Döner diye başka bir şeye şimdi ağzımdan çıkmasın mübarek Ramazan.
Eren'in bizi de çağır.
O kötü şeye, o garabete döner dediysen
Pepper, wet wipes, tuz.
düz.
Afiyet olsun.
Alkışlıyorum. <laughs> Ben bu kadını ayakta alkışlıyorum. Daha da gidiyor. Ya Allah Allah.
Aldı, yara kaldı, yara kaldı.
Aa! Aa!
Sinemde bir kaldı, yara kaldı, yara kaldı.
Çok iyi. <laughs> Bak. Hediye fikri arıyordunuz, soruyordunuz abi ne alacağım ne alacağım. İşte bu.
Sinemde
Ama tabii hediye alınca aa ne kadar gerçeğine benziyor falan derse çok sıkıntı olur. Bu neymiş? Aleykümselam.
Selamun aleyküm Hollywood. Are you confused? Kafam mı karıştı? You think am I American or alien?
Ay çok cringe oldum. Ah. Emmi. <laughs> Emmi ilacımı getir. <laughs> Ne oldu lan öyle? Ay çok kötü oldum lan. Niye bir anda çok kötü oldum lan? Aa başıma ağrı girdi lan. Fiziki cringe yaşadım oğlum.
Selamun aleyküm Hollywood. Are you confused? Kafam mı karıştı? You think am I American or alien? No, no, no. Don't worry. I'm a comedian candidate from Turkey.
Otobotlar bu ne ak terk ediyoruz mekanı.
Ben Türk komedyenim kardeşim. I want to tell you a little bit about my crazy story. Size de anlatayım abi. My style is this. First Turkish, like this. Lan ne diyorsun lan? Then English, like this.
Ben sünnet olmuş muydum ya? Ben <laughs> böyle çok, bir dakika, beynim çok çok garip bir yerde. En son böyle şey gibi yaşadım. Hani boşaldıktan sonra böyle şey olursun ya. Şu an şey yapamam. Yeni uyanmışım gibi oldum. Beynim ayarlarıyla oynadı pezevenk. <laughs> Benle oynuyor şu anda.
How are you? I'm fine, thanks. And you? Sit down please. Atarım lan. Did you like it Hollywood? Seversin seversin. Ben sevdireceğim. Rahat ol.
Ne oluyor oğlum lan? Oğlum Kick'i kapattırır bu video. <laughs> Bu ne ya? Subliminal mi yedik oğlum? Aynı anda hem Türkçe hem İngilizce simultane stand-up show gösterisi yapıyormuş. Bunu unutalım. Bunu unutmak için ne yapmalıyız? İşte bu be. Oh, az önceki videoyu beynimizden sileceğiz arkadaşlar. Unutun şimdi o simultane şovu. Unut, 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 unut. Unutuyorsun. Unutuyorsun. Odaklan buraya. Odaklan. İzle. Oruçlardan çok özür dilerim. Başarılı. Bu neymiş? Ay çok garip bir şey izleyeceğiz galiba. Makyaj ve tip, surat, efektten onu anlıyorum ama hadi bakalım. 328 bin like almış.
Nedir bizim ekibe katılmak?
Heh! Heh, biraz bizden ya. Heh.
Öyle kolaydır bizim ekibe katılmak.
Heh.
Söyle bakalım sen kimsin?
Adım Ahmet. Banka soyarım.
Niye bunu bize söyledin? Başka hikaye yok mu?
Sana söylemek istemediğim için söyledim.
<laughs> Adım Ahmet, banka soyarım.
Peki beyefendi, yeni tanıdığın bir insana bunu söylemek çok tehlikeli değil mi?
Zaten ikinizi tanıdığım için söyledim bunu.
Güzel kardeşim, bu çevrede daha bizim gerçek ismimizi bilen yoktur. Sen bizi daha tanımanın imkanı yok.
Öyle mi diyorsun şimdi? Her sabah Derman sen. Sabah 8'de buraya geliyorsun. Senden sonra hep geç gelen Korto değil mi? Ve sizin güzel bir yanınız var. İkinizin hesabı da aynı. Ve hesapta tam tamına 10 milyon para var.
Madem kardeşim sen bizim her şeyimizi biliyorsun.
Peki niye aramıza katılmak istiyorsun hala?
Çünkü soyacağım bankanın müdürü senin baban Korto.
Salak söyledin ama şimdi artık soyacağım bankayı. Soyamayacaksın.
Kanka biz seninle plan yapalım.
Heh.
Akşam Furkan denizlerde kalacakmış.
Heh, tamam.
İyi ya, onlar erkek erkeğe, biz kız kıza. Yok ya Deniz kız.
Kızım sen bu Esra'dan kıskanmıyor musun Furkan'ı ya? Böyle biraz yakın davranıyor gibi geldi. Ben bile rahatsız oldum yani. Ay yok yok ya, hiçbir şey kalmadı onların arasında. Yok artık, bir de eski sevgililer.
Vardı yani.
Hayır canım, saçmalama. Sadece birkaç gece takılmış onlar yani. One night stand gibi düşün. Geçen Furkan bir kızı
Bu kadar rahat olan kızın çok önemsediğini düşünmüyorum ilişkisini. Tabii ki bu bir role play ama var böyle insanlar. Bu kadar rahat olan insanlar ben sevgilime güveniyorum yalanı altında bence önemsemediklerini düşünüyorum. Güvensen de istemezsin, rahatsız olursun. Bu başka bir şeydir abi. Eskiden yattığı kadınla aynı evde kalacak tekrar baş başa. Benefitsel durumlar mı? <laughs>
Surat kuzeni miydi o? Ha yok ya, o uygulamada falan tanıştı bir kız öyle muhabbet.
Oğlum nasıl bu kadar da her şeyini bilirsin ki yani mesela?
Sarmış. Ne uygulamasından tanıştı? Date uygulaması kanka da öyle date için falan değil yani, network. Kanka sendeki rahatlık böyle bak, böyle bir rahatlık var sende yani. Vardar ovası sıfır, sen bir kanka, böyle böyle bir rahatlık sendeki.
Çok açık ilişki ya bu. Dinliyoruz ve yargılıyoruz. Eğer izlemiyorsanız YouTube'da serimiz var. Burada yapıyoruz ama YouTube'a da atıyoruz. Seyircilerimizden aşk hikayeleri alıyoruz. Yani öyle şeyler okuduk ki artık yadırgayamıyorum ya. Yani ve bunlar bizim seyircilerimizden gelenler sadece. Çoğu da utanıp yazmıyordur yani. Neler vardır da neyse. Ah oley be, haftanın kedi AI'yı. AI kedisi. <laughs> Memeler de tombik de valla.
Abi dans yarışması mı yapsak?
Sanatta bakarız. Ha. Ne oluyor ya? Baba bakmak zorunda. Aa, ah be kadınlar, ah be kadınlar, vicdanınız yok. Aa. Aa. Ya. Ay, ay! Salak, etrafına baksana. Kahroldum ya. Kahroldum. Allah kahretsin ya. Mal gibi öldü ya. O ne lan? Ya ne gördük ya? Ya ne oluyor ya? Dofi'yi uyandırın. Hayır ya. Ay gıdıklanır oğlum. Ayağımla bu kadar oynatamam ben. Sadece ayak mı bir de? Bu niye? Oklava.
Hayır. Ne oluyor ya? Ha bu iyi gelir bak. Bu iyi gelir. Bu da iyi gelir. Bu iyi gelmez. Bu ne? Atmayayım ben. Bu ne ya? Aa bardak çekiyor falan. Allah Allah. Ya göğe şey var ya, elde de ayakta da belli noktalar varmış da her yeri temsil ediyormuş falan. Kolpa ya. Masaj yaptırmak. Bu iğrenç bir masaj da. Masaj yaptırmak eğer bir profesyonelden yapılıyorsa, hiç yaptırdınız mı bilmiyorum. Ben 2-3 kere yaptırma şerefine nail oldum. Çok pahalandığı için artık yaptıramıyorum. Anlatıyordum biliyorsunuz, boşluk düzlerinde anlatıyordum. Allah herkese nasip etsin. Gerçekten. Allah masajda eve misafir olmayı nasip etsin. Tanrı neden cennete gidemediğini açıklıyor. Ne var ya bol dişlerini fırçalarken izletse insan sana? Ne olur ki yani, Allah Allah. Bir şey yok, bir şey yok. Fok taklidi yapıyor, bir şey yok. Fok taklidi yapıyor. Sevgili 18 yaşından küçükler. Fok taklidi yapıyor. Ok, ok diye fok taklidi yapıyor bu fok. Throat singing ya. <laughs> Throat singing. <laughs> Bok yolu mu? Anal mı bu? Ne bu? Deli. Niye abi bu delinde niye bu lanet olası simge var? Yani yapacağım şakalar beni çok tutuklatır ama ya. <laughs> Bayılan bok var abi, çok iyi, korkudan bayılıyor. Çocuk bokları ağlıyor korkudan falan. Bok altına kaçırıyor, evet, çok komik. Bunu likelayacağım Esma. Bunu seversin. Ne oluyor lan? Aha bu çocuk.
Yetti gari.
Bu bakın Eren ve Dark Eren loru.
Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter lan.
Ben patladım abi.
Aa patlama.
Yetti gari.
Müthiş oyunculuk ya. La ilahe illallah. Ne oluyor? Dur abi, içme o kolayı. Ne oluyor? Kim ağlıyor lan? Ağzından tükürüyor. Niye tükürüyorsun kolayı? Ah! Oha! Kola içerken bir yeri bombaladı telefonla. <laughs> Bir kola bir nükleer bomba ediyor muymuş ya? O yüzden 40 lira oldu o zaman. Ramazan'da istemiyorum demiştim ama izleyin. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorlar ya? Ne yapıyorlar ya? Oğlum bu ne rezalet ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Durun bakalım, Ramazan ve geri kalan 11 ayda böyle bir şey istemiyorum. Bu ne ya? <laughs> Aha dur, beyaz yaka çok severim. Oo, İnsan kaynaklarından Merve Hanım orada. Rıfat Bey orada. Mustafa Bey orada. Oo, Sena Hanım orada. Hepsi orada vallahi. Çok güzel.
Aa. Çavani Bey de orada galiba. Bu ne oğlum? Ya edebiyle s**meli bazen insan. Ramazan'da istemiyorum evet ama bazen soyunup çatır çatır çarpışmalı bazen insan edebiyle. En azından biter bu iş.
Blind Orgy.
Şampiyon Fenerbahçe diyeceksiniz. Ya yani Allah'ım çok şükür Fenerli yaptın beni. Belki de bu yüzden bizi sevmiyorsun bilmiyorum. <laughs> Ama dur bakalım. Bu Ramazan'da da olur. İzleyelim.